Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda LUNC Coin'i analiz edeceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar LUNC'u ilk kaç defa videolar çektik ve söyledik arkadaşlar en son. En son ben sizi nerede uyardıydım onu da söyleyeyim. Bakın şu 16.82 civarında arkadaşlar uyardık ve şu an yani uyarmama rağmen insanlar şu an en kötü arkadaşlar bir %13-15'e kadar arkadaşlar düşüş gördü o videodan sonra, ardından biraz toparlama geldi ama arkadaşlar bakın kademe kademe LUNC Coin'den çıkışlar var. Bakın burası geçenlerde 960 milyon dolar falandı arkadaşlar. Yani market cap'i, yani ufak ufak market cap'ten coin'ler eksiliyor. Yani değer düşüyor arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Onu da söyleyeyim. Şunu biraz küçülteyim arkadaşlar. Şunu küçülteyim biraz. Neyse. Şimdi şu an 15.71 civarında arkadaşlar biraz tepki almaya çalışıyor LUNC coin. Tamam, buralardan tepki alır. Bak hatta bakalım stokastik arasında bakalım. Bakın tekrardan bir yükseliş söz konusu. Ufak bir arkadaşlar ama çok değil bakın. Ufak bir yükseliş. Hani en fazla %5 olur buradan. Ama o da çok tutunamıyor şu an. O gelse bile arkadaşlar tekrardan insan, hani satışlar gelir. Bu sefer 0.1448 civarına bana göre LUNC coin gelecektir. Ardından ufak yine bir tek tepkimi alır. İşte dananın kuyruğu kopacağı yer dostum. Aha da burası, yani 0.12.4, yani 12.44 seviyesi. Başındaki sıfırları okumuyorum. 12.44 seviyesi arkadaşlar. Buralarda biraz akümüle gider. Eğer buralarda güzel bir haber gelmezse, bakın LUNC Coin'de burada bir güzel haber gelmezse, çünkü bu coin'in sahibi şu an arkadaşlar nerede? Karadağ'da cezaevinde tutuklu, yani bu. Salmıyorlar. Adamı Amerika'ya iade etmiyorlar. Ha, adamı oldu da iade etme haberi geldi. O zaman uçabilir ama şu anlık öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden ben LUNC Coin'i pek tutma taraftarı değilim. Ama sizler için bu videoyu tabii ki de çekiyorum. Yani söyleyeceklerim bunlar. Yani bakın trilyonlarca arzı var. Arkadaşlar basıldı. Adamlar her gün LUNC bastı yani. Enflasyon arttırdı. Yani insanlar, çoğu insan battı bu coin'den. Bakın gösteriyorum tekrardan. Yani coin kolay kolay toplanamaz. Toparlanamaz bu coin. Bak yüksel, tamam, artık ufak bir geri çekilme yaşıyor. Yani bütün yıl sessiz sedasız bir dibe vurdu. Bugün hani en son yıl sonlarına bir yükselme geldi. Şimdi artık geri çekilmesini mecburen yaşayacak. Bunu söyleyebilirim. Ha, nereden LUNC Coin'i alacağım diyorsan, nasıl alacağım diyorsan, hangi seviyelerden daha doğrusu 0058-35 seviyesini kollayabilirsin.
Sana bunu söyleyebilirim. Yani dip seviyesini kollayacaksın. Ardından tekrardan yani mesela işte 2024 arkadaşlar bir dakika 2024 yılına falan denk geliyor. 2024 Mayıs gibi falan tekrar bir yükseliş olur mu? Biraz daha zor bana göre. Yani yine 2024 sonbaharına falan arkadaşlar tekrar bir yükseliş gelir. Hani yükseliş dönemi başlar LUNC coin için. Şu anlık bir tekrardan yükseliş söz konusu değil. Bakın zaten arkadaşlar haftalığa bakın. Haftalıkta artık hani kırmızı mı? Sürekli kırmızı mum 2 haftadır düşüyor zaten. Tamam bak burada insanlığı eledi. Artık düşme mevzusunda arkadaşlar. Yani uyarıyorum. Riskli işlemler yapmayınız. Bakın Bonk Coin'de, Bonk Inu'da yaptınız. Bunu da yapmayınız arkadaşlar. Uyarmaya devam ediyorum. Ve dostlarım MXC borsası kullanmıyorsanız bakın MXC borsası kullanın. Neden mi? Çünkü spot alımlarda işlem ücretleri sıfır arkadaşlar. Hiçbir şey yani bedava. Şu an bakın görebilirsiniz burada. Hatta vadeli işlem yapıyorsanız da dostlarım çok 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 az komisyon kesiyor yani. Onu da söyleyeyim sizlere. Binance mesela çok fazla kesiyor bu yani. Hem spottan yiyor hem de dostlarım vadeliden de yiyor. O yüzden arkadaşlar vadeli işlem yapıyorsanız MXC borsası da kullanabilirsiniz. Artı değerlenebilecek çoğu patlayan projeler dostlar MXC borsasından çıkıyor. O yüzden MXC her zaman kullanmanızı öneririm sizlere. Başka bir şey demiyorum LUNC coin hakkında arkadaşlar. Yani bir haber, iyi bir haber bana göre gelecek sanmıyorum. Gelirse de arkadaşlar tam böyle şu seviyelere falan belki bir ihtimal gelir yani. Gelmezse de artık aşağıda boylar yani arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim LUNC coin'de. Başka bir şey söylemiyorum. Video like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız dostlarım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.